Evet, herkese merhaba tekrardan. Bugün sizlerle beraber İngiltere dört nokta yedisi oynuyoruz. İngiltere dört nokta yedisi benim sevdiğim İngiliz B R'larından biridir. Bu B R'daki tankların üçü çok güzel. Avenger, Sherman Firefly, Concept üç, Churchill'ın rezaletliğini anlatmak dahi istemiyorum sizlere. Şimdi bunlar niye iyi? Abi bunlar kendi bir yerine göre çok iyi deliyor. yüz altmış bir milimetre nüfuzum var ve elemanları gayet güzel bir şekilde delebiliyoruz. Ama ve lakin Concept üç dışındakileri ben çok sevmiyorum. Ondan dolayı İngiliz çok oynamıyorum. Concept üçü niye seviyorum abi? Puma'nın Puma'nın İngiliz versiyonu gibi kendisi. O yüzden oynaması bir tık keyifli. Hem hızlısın hem tekerleklisin hem topun hayvan gibi deliyor. Hayvan gibi deldiği için hayvan gibi keyif alıyorsun. Arkadaşlar araya küçük bir duyuru ekliyorum. Discord sunucumuz var. Hepinizi buraya bekliyorum. Tavsiye ettiğim araçların listesini forumlarda açıklayarak yazıyorum. Video fikri vermek istiyorsanız, e, squad bulmak istiyorsanız, War Thunder hakkında diğer insanlarla konuşmak istiyorsanız, benimle anlık olarak iletişim kurmak istiyorsanız, genel sohbette yazışarak e, bunları sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de filomuz var. İkinci bir duyuru olarak. Hepinizi filoma bekliyorum. Arama yerine Kopernik yazarak bulabilirsiniz. Herhangi bir koşulum yok. Sadece oyunu oynamanız lazım. Aktif olacaksınız. Başka bir şey istemiyorum. Discord'a gelmek zorunlu falan değil. Hop. Tüh. seven zero zero. Bu hafif tankların şu dalgası çok iyi. Ateş ettiniz mi tabii bütün şey kayıyor yani tankın namlu falan. Yana doğru özellikle. Ama lavuk tepenin ardına geçti. Bir şey yapamayız. Bir tık sarı olduğumuz için biraz dikkat çekiyoruz. O konuda hemfikirizdir diye düşünüyorum. O adam ama çıkamaz öyle. Tüfekçi, radyatör. Mermi içeride falso aldı. Güzel. Orası da yedi yüz metre. Hı. O da öldü. Artık o tarafa doğru gidebiliriz. Ya bununla böyle flanke çıktığınız zaman acayip keyifli oluyor. Kes geliyor. Kesler bizim için problem, anlatmama gerek yoktur herhalde. Bizim adamı Sherman vurdu. Nereden vurdu? Şuradan vurdu.
Hazır adamı etkisiz hale getirdik. elli kalibre bunu çok delemiyor o yüzden. Evet. Ya bu merminin problemi bu işte abi. Öldük. Neyse son anda bir koyduk adama. O da bir şey. Şimdi burada en kes olarak Typhoon güzel bir seçenek. Typhoon serileri. Zaten bunlar kes olarak kullanılıyordu. Şimdi niye bu çok iyi? dört tane yirmiliğiniz var. Ee, nüfuz edebiliyor musunuz adamlara? Yani kısmen. Çok hafif tankları deliyor. Genel olarak gıcık etmek için daha ideal bir uçak Typhoon. Bir de binlik iki tane bomba atabiliyorsunuz. Önlem yapmak için de kötü bir uçak abi. Çok iyi dönmüyor Typhoon'lar. Speed'lere nazaran. Ama bomba tutturma konusunda diğerlerinden daha basit olduğu için. Mesela şurada bakın Yagon var. Ondan hemen kurtulabiliyoruz. Yagon değil Zis'miş. Hala dönme konusunda çok iyi olan bir uçak da işte. Yangın söndürücüsü falan var. Bu konuda iyi bir uçak da söndürürse sonunda atalım bombayı. Zırhsız ama e, hayatta kalabiliyorsunuz da yakıt bizim patlamış abi. Şunu patlatıp ölelim. Aa, adamı yandan deldik de kulesindekiler yaşadı. Enteresan. Şimdi Avenger alalım. Avenger'da e, Firefly'ın biraz daha hızlısı ve çeviği diyebiliriz. Bu daha biraz stok olduğu için mermisi ucube. Onun sorun, o biraz sıkıntı bizim için ama olsun. Herhangi bir zırh yok bunda yani. Zırh koruması diye bir şey yok abi bu tanklarda. O yüzden sizi herhangi bir tank dedebilir. Bu sıralar çok uzun videolar atamayacağım arkadaşlar. Yayınlarda da söylüyordum. Sınavlarım, bir tane sınavım kaldı. Onu verirsem okuldan kurtulacağım. Ondan dolayı biraz çalışıyoruz ders. Ondan dolayı biraz vakit ayıramıyorum videolara. Yani kısa on on beş dakikalık bir video olabilir bu izleyeceğiniz. Şimdiden kusura bakmayın, bu haftanın ortalarına kadar böyle olacak. Şuradan bir bakalım etrafa, kolaçan edelim. Hop. İşte şu mermi biraz kötü diğerine göre. T otuz dört değil M on ölmüş. Oradaki T otuz dördü de öldürürler herhalde. Öldürdüler. Karşı kepe doğru gidelim. Maçı domine ettiler. Biz de yani üç kill alabilmişiz. yedi asistimiz var. Biraz yine asist şov yapmışız. Bunlar zaten ne gibi çok öldürücü mermiler ve toplar kullanmıyor abi. O yüzden Ha gayret. Bu tür zırh delici mermilerle adam öldürmek dediğim gibi bir tık zor. O yüzden İngilizleri sevmiyorum. Adamları deliyorsunuz eyvallah ama bitirme işi biraz uzun sürebiliyor bazen. Ya da tam mühimmatların yerini ezberleyeceksin. Hop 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 hop. Bunlar bizi falan deliyor. O yüzden zaten bakın şamar olanı çevirmiş içeridekiler. Şimdi gelelim Firefly'a. Normal zaten şey ne denir ona? İkinci, İkinci Dünya Savaşı'nın panterleri korkutan tankına gelelim. Abi bu tamam bildiğiniz Sherman yani. Şu buraları dik olan Sherman'dan. İngilizler modernize ediyor bunu kendi topuyla. Ee, yani maç burada bitti genel olarak. Maçta çok bir şey yapamadık. Yandan spotumuz iyiydi. Adamlar da paso uçak çıkartmışlar. Hata mesela bu P sekiz de geliyor adam. Maç bitti zaten. Diğer sevdiğim İngiliz tankı da açıldı. Ratel doksan. Bunu sipariş geçelim, ucuz bu. Şuradan F V'yi açacağım. Bir ara bu ikisini açınca videosu gelir. F V ile şeyin. Ben zaten bunları fulllememişim bile yani. O kadar oynamıyorum. Güzel olsalar dahi oynama taraftarı değilim İngiliz araçlarını. Evet yine top tier geldik. Şu mermiyi de kullanabilirsiniz bu arada. Bunun biraz şarapnel etkisi bir tık daha fazla ama ben çok sevemedim bunu. Çok mermi alıyoruz. Biraz azaltalım. yirmi altı tane alsak yeter. yirmi yedi de olur. Şimdi ben burada B'ye doğru oynuyorum genelde. Şu ortalarda hafif tankım varsa bu taraflara gidiyorum. Ağır tankım varsa C'ye gidiyorum. Orta tankım varsa A'dan falan dolaşabiliyorum. Hızlı bir T otuz dördünüz varsa. Buna koyduğum bu çalının da bu arada hiçbir faydası yok yani, haberiniz olsun. Çok bir faydası olan bir şey değil bu çalılar. Şu tepenin ardından oynarız diye düşünüyorum. İngiliz'in bu B R'ları keyifli. İngiliz'e çöp kötü ölsün hü diyoruz da yani bu B R'ları fena değil. Ama dediğim gibi bana çok hitap etmiyor abi. Bir de bu B R'da tekerlekli oynamaklar falan, tekerlekli tanklar güzel oluyor. Kıvraklığından dolayı iş yapabiliyorsunuz bunlarla. Top tier kadar ucube değiller. Biri bize sıktı ama. Bak, masum bir M yirmi dört. Hemen vuracağız, kaçacağız. Geri vitesi falan çok iyi bu arada bunun. Direkt vur kaç yapabiliyoruz. Konsept üç güzel tanktır. Severim. Burada oynayabileceğiniz en keyiflisi bu şey Konsept üç. Bak önümüzden gidiyor. Bir tane T otuz dört mü? Öyle bir şey. Alman tankı da çıkabilir. Palet sesinden tam anlayamadım. O T otuz dört de geliyor. Bir daha bir bakalım. Aha da burada. Kahveymiş. Ya delme konusunda hiç problemimiz yok. Ama delinme konusunda büyük problemlerimiz var. Solumda da tank var şu an ama.
Gördüğünüz gibi hemen tabanları yağlayabiliyoruz bununla. Seviyorum bu lavuğu. Mobil yani, hızlı yer değiştiriyor. Geri vitesi yemiyorum, ilerisinden daha hızlı lavuğun. Şimdi biraz daha B'ye doğru gidebiliriz bence. Takım da hiç cap almamış ya. Tamam. O bize nişan alasıya kadar hallettik lavuğu. Ama B T R geldi ve öldük maalesef. Light tank oynamanın zorlukları burada başlıyor. Bir daha almayacağım konsept üçtü. İçerik çok konsept üçe dönsün istemiyorum. Kes de yapmayalım, biraz tankları oynayalım. Ee, bu arada İngiliz'in anti-air'ları da keyiflidir. Bunu unutmayın. Ee, özellikle Falcon artık bir tık nerf yedi ama çok bir şey değiştireceğini düşünmüyorum hayatımızda. Çok kritik bir değeri. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman Falcon nerf yemiş olabilir büyük ihtimalle. Ee, zırh delici mermisi gidecek Falcon. Ama hala iş yapar yani. Falcon otuzluk topları güzeldir. T otuz dört nereye kayboldu oğlum? Şuradan çıkması lazım. Heh. <laughs> Oğlum var ya. R kırk dört. Şöyle yollayalım onu. Çok kafasının üstüne gitti. Kötü yere sıktık. Tamam, Panzer halletti. Ben B'ye gidip B'yi resetleyeyim bari. Hiç cap almadık. Allah. Ama diyor ki gel kes al diyor ya. Bak nerelerde geziyor ya. Ya kes gerçekten lazım abi. Bunun gibi adamlara kes şart. Çıkmış dağın tepesine. Takım da vurmuyor mesela. Yani kıpkırmızı tankı koymuş oraya. Böyle işte ucube ucube uçak oynayanlar var bu lobilerde. Ucube ya vallahi ucube. Anti-air oynayamadığı için uçak alıp avcı uçağıyla milleti vuruyor. Kes yapmasın diye. Benim sevmediğim bir tarz. Sürekli konsept üç oynayacağımız tarz haritalar geliyor. Biraz şehirli bir harita gelse şu Churchill alıp ne kadar kötü olduğunu anlatacağım ama bakalım. Peki dersiniz ki abi İngiltere rütbe dörde kadar kasmaya değer mi? E, rütbe beşe kadar bazı tankları güzel bakın. Yalan yok. Yalan söylemeyin. Yalan söylemeyiz. Yani rütbe beşe kadar bence çoğu ülkeyi kasabilirsiniz. İtalya hariç. İtalya'nın tanklarda çok bir makarası yok. E, İtalya'da çok eğlenebileceğiniz aruşlar falan var. Aruş oynamak istiyorsanız kasabilirsiniz tabii ki ama öyle çok antin kuntin eğlenceli tanklar yok abi. Onun dışında kalan tüm ülkeleri rütbe dörde beşe kadar açabilirsiniz. Bence yapmanız gereken bu. Ondan sonra en sevdiğiniz daldan devam edersiniz. İngilizlerin top tier'i bok gibi ama onu unutmayın yani. İngilizlerin rütbe altısı, yedisi, sekizi kötü arkadaşlar. Yani çok hantal, yavaş, e, ucube tanklar kullanıyorsunuz. O yüzden çıkıp da ben size İngilizleri tavsiye edemem. İngiliz oynanır mı? Abi her tank oynanır yani. Kule gösterip oynayacaksın, pusmayı seviyorsan İngiliz de oynayabilirsin yani. Ama ben dediğim gibi biraz tankın mürettebatı koruması taraftarıyım ve İngilizler bunu zerre kadar iyi yapamıyor. Ondan dolayı çok tavsiye etmiyorum sizlere. Biz flankimizi atalım şuradan.
Bunun yeşil kamuflajı falan vardı. Benim de daha açık bile değil onlar. Böyle çok dikkat çekici oluyorsunuz sapsarı. O tarafa çok göstermek istemiyorum kendimi. Ondan dolayı bu tarafa geliyorum hızlıdan. Şöyle bakalım. Kaç metre oğlum bunu? Yanlış yere ölçtük. seven five zero. Merminiz bir tık izli gittiği için sıkıntı olabiliyor. Bir de nişan aldığınız yer çok kayıyor bu tankta. Oo, ta nereden vurmuş bizi? Avenger alalım bir de. Firefly biraz yavaş kalıyor. O yüzden almıyorum çok. Şehirli haritalarda kullanmanızı tavsiye ediyorum Firefly'ı. Bu tür haritalarda konumlama önemli olduğu için. B'deki mevzuya geldik. Bakın şurada T otuz dördümüz var. Makine tüfek yok tabi bununla. O da bir eksi. Komutan gitti. Öldük. Ölmemişiz. Makine tüfeğin olmaması eksi tabi bu arada. Bir tık. Bir tık eksi. Ausu'yu öldürdük orada yoksa. Kepe almayacağım ben. Adam vurmaya gidelim. Hem biraz grindlamış oluruz aracı. Ya bu bir yer İngilizlerin iyi olduğu nadir yerlerden biri. Bu tabi daha ağır bir tank olduğu için mermini sek, top, tankını sekmiyor ateş ederken. Enteresan bir şekilde adam, aa, geri vites yoktu bunda, doğru. Küçük bir problem daha. Hemen tamir olalım. Kepe gidelim, daha hızlı tamir olsun. Tipsiz bir tank. Yani şuralar falan çok zayıf yani. Anlatmaya gerek var mı? Makine tüfek deliyor buradan size. Mail, M L, M L namı. Şimdi gidelim elemana doğru. Bunun böyle olması Gun Depression'dan dolayı olabilir bu arada. Gun Depression atsın diye.
Geri vitesin olmama işi bir tık sıkıntı. Yani ha, harbi yok yani. Tank aşağı salsanız daha hızlı gider. altı sıfır sıfır ha? O kadar fark ediyor mu orası? Silahçı. İlerleyelim bakalım. Hmm, o ne lan orada? Şurada da var lan bir şey. K V bir bu. Aa, dönemedik. Başta vurup sonra vuramayınca kendime çok kızan bir insanımdır. Al işte. Biz ondan kaçalım abi. O bizi yamultacak şimdi. Şuradan ne bu? K V bir mi bu da? Aynen. Biraz beklemekte her zaman fayda vardır. Zaten biz o angle'dan vuramayacağını biliyoruz. Allah. Ondan dolayı çok acele etmemeniz lazım. Bana soracak olursanız. Churchill'i almıyorum. Churchill alırsak savaşa varamayız. Şimdi Typhoon'umuzu alalım. Typhoon'la iki bomba atalım. Keyfimiz yerine gelsin. Bu uçak yüksek hızlarda yok ya. Gerçekten yüksek hızda yok. Var olmayan bir uçak. Yüksek hızlı. Çok yetişeceğimizi düşünmüyorum ama J'de adam var. Aha şurada. Yani tankları öldürme konusunda sıkıntınız yok. Özellikle ağır tankları çok güzel deliyor lavuk. Haricinde çok da iyi bir şey yok yani bunlarda. Ya benim bu kadar kill almam demek, siz de burada bu kadar kill alabilirsiniz demek. Bu çok ekstrem kötü bir, bir yer değil. Avenger'ı açmışız. Avenger bizim full stokmuş. Hmm. Yangın söndürücüye bence gerek yok. Ee, mermiye gerek var. Buradan mermiyi bir de açalım. Evet, şimdi şehirli bir harita geldi. Şimdi bu ucube Churchill'i ben niye hiç oynamıyorum? Gelin size göstereyim. Bir çok yavaş abi. Bu top tierken almanız gereken bir tank. Ee, zırh olarak burada çok bir dalgası yok. Yani yüz elli iki milimetre diyor ama yani çok mühim bir detay değil. Özellikle beş yediye denk geldiğiniz zaman hiçbir manası yok. yirmi ile gidiyor kendisi. Gene bu hızlı giden Churchill'lardan. Bu daha hızlısı, öyle düşünün. Bunun olayı tamamen piyadenin yanında yüksek korumalı bir tank olması yani. Başka hiçbir olayı yok. Zaten şasinin bu kadar uzun olma sebebi de bunlardan biri yani. Siperleri geçebilsin diye. Tamam, piyade destek aracı gibi düşünebilirsiniz. İlk baştaki topu tabii ki bu değil. Daha osuruktan bir top var. elli yedilik galiba, bilmiyorum. Ee, ya da otuz yedilik mi? Öyle ucube bir top vardı bunda. Sonra işte bu topa geçirdiler bunu.
Churchill nereden delersiniz? Kuleden delersiniz. Ee, Churchill angle vermeniz gerekiyor mu? Gerekiyor. Şu kısmı dediğim gibi çok kalın değil. İngilizlerin tank şeyini beğenen bir insan değilim, doktrini. Mesela bu da, bunu da fulllememişim. O kadar oynamamışım ki bunları. Zaten şu bir yerde bir Churchill'la oynayıp bu, <laughs> bu ağacın kasılmayacağını çok rahat anlarsınız. Yani normalde çok premium araç tavsiye etmem ama yani burada bunları helal yolla kasmak biraz zor abi. Genel olarak böyle kumda mumla çalışacağınız. Kötü yere sıktık. Bir de namlu çıkışı falan çok az yani bunun. O kadar kötü bir tank ki. Buradan deliyor mu bunu bu ya? Delmiyor. Tamam. Oradan halledebiliyormuşuz. Bunun tabi stok mermisi çok iş yapmıyor. Geri vites hak getire. No step back abi. O ne? Panther. Delemiyor mu buna? yüz milimetre delemiyor. Öldük. Diğer mermi lazım Panther için. Biraz ilerleyelim abi. Panther'e göstermeyelim. V K'nın da kule zırhı yüz diye hatırlıyorum ben. Çok yüz göz değilim V K ile, o yüzden bilemiyorum. Angle verirsek bizi delemez. Tamam, öldürdüler. Namlu çıkışı çok az abi. Böyle bir top mermisi için zırh delici atıyorsun bir de yani. Çok yavaş çıkıyor. altı yüz on dokuz çok az. Hop öldük. Gel bakalım. Messerschmitt kardeş. Ya bu ne bu? I L'ymiş. Bu ne? Hızlandı mı? Kontrolü çok zor bunun. Ay Allah'ım, her şey kuyruk. Hatayla maçına çıktı. üç dakika mola. Baksana abi, Churchill full stokmuş. Bu da son el olsun mu? Uçağı gösteremedik ama artık kusuruna bakmayın. Tayfun biraz dediğim gibi yüksek hızlarda sıkıntılı bir abi. Tayfun abinin problemleri var yüksek hızlarda. Bak şehirli harita geldi. Alsaydı şimdi Churchill'la gidip bir şeyler deneyebiliriz. Churchill'dan sonra Firefly oynarız. Şimdi şuraya çayımızı alalım. Keyifli keyifli oynayalım. Aa, Crocodile var. Bu bizde aynı, sadece handa böyle flamethrower var bunun. Hiçbir işe yaramıyor. Safi şov. Bize böyle yanara dönerdi Ghost Rider paletlerinden veriyor tabi. Kulemiz kadar L üç. Yandan sıkıyorlar, biraz angle verelim de. Makinan tüfekçi biraz ince bir çalışma oldu.
Şoför, evet ince çalışıyoruz K V'ye karşı. Biraz daha yukarıya. Dediğim gibi bizi denmeye çalışmaları biraz saçmalık. Bizi denemezler kolay kolay. Özellikle şu an top tier olduğumuz için. Yani kulesinden aha delebiliyormuşum lan. Birazcık daha sağ. Ben bir deyince kızılıyor. Ay anayın şimdi. Mermim kalmadı ya la. Hı, senin şimdi. Ölç abi kaç metre bu ya. Kral öl be. Sizi bu iğrenç görüntüye mahkum bıraktığım için kusura bakmayın abi. Neyse salla bizi. Bu ne ya? Sen nesin? Panzer dörtmüş. Bu bizi deler. Biz biraz A K P'ye gidip mermi alalım oğlum. Mermi kalmadı. Gördüğünüz gibi yani delinme konusunda problemlerimiz yok ama delime konusunda büyük problemlerimiz var. Hız falan hiç bunlardan bahsetmiyorum bile. Aman aman aman. Hız diye bir şey yok zaten bunda. Bu arada diğer mermimiz olsun elli kere öldürürdük. Bu çok ucube bir mermi M yetmiş ikiler. Gerçekten ucube ya. Ucube oğlu ucube bir mermi. Bu bu arada oynayabileceğiniz en iyi Churchill ha. <laughs> Hani haberin en iyisi bu. Diğer Churchill'ın kuleleri çok zayıf. Bunun gene kulesi kalın. O yüzden en iyisine bu diyorum. Yoksa diğerleri bir yerine göre yine delinmiyor. Ama dediğim gibi kulesi diğerlerinin daha zayıf buna nazaran. Oyunda biraz rezalet. Onun farkındayız. Ama gerçek hayatta ben çok sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum. Hani koruma olarak falan güzel. Bir piyade olsam Churchill isterdim yanımda hep. Niye bozuk ya? Hep tamir. Neyin bozuksa? Hiçbir şeyin bozuk değil ha. Tamir ettiriyor bana tankı. beş mermi alıp gideceğim. Hadi gidelim bakalım Osman. Bu arada mermi sistemi olarak en iyi İngiliz tank olabilir ha. Bu da böyle bir bilgi. İstif konusunda iyi bir tank mermileri. Çünkü diğerleri gövdenin içine random dağıtırken bu en azından bir yerde topladığı için yönetmesi biraz daha kolay. Ne bu? Bizim çocuk yandan yedi. Aha öldük. Çok dayanacağımı düşünmüyorum. Sağda adam var. Bakalım ne kadar dayanacağız burada. Ohohoho Big Boss. Ne yaptın be kral?
Aha. Arkalandık. Tamir olsak da şey olmayacak. Namlu geldi de işte nişancı yok. Bak T otuz dört beynini kullanarak bizi yanlamayı başardı. <laughs> Allah'ım ya. Lavuklara bak. Bu son maç olsun. elli dakika olmuş. Ona gitmeyeceğim. Ya da gidelim mi? Hadi gidelim ya. Biraz etrafından dolanalım. Al bakayım. Burada. Şu da var. Ya bu sıçan oğlu sıçan bizi burada bekliyor. yüzde doksan dokuz. Yok beklemiyormuş. Bak. Baksana. Adamın umurunda değil anasını satayım. Ben buraya restleyip diyeceğim, buraya restlemeden direkt gidiyorum abi ben.
Yani şu Müslüman mı lan?
Müslüman mı lan o? Bak mesela oradan kaçmaya çalışması bir hata. Önce biz şu anti-air'lardan bir kurtulalım. Ama anti-air, anti-air görmek istemiyorum şu an. Şu lavuğu da öldüreceğim. Sen bir ölsene birader. Oy. Böyle çıkarsak böyle olur. Ha yok, burada Panzer üç var. Oğlum. Deli meme. Hava bak her yere smoke attı ya. Bizi vuran M yirmi dört orada. Hadi be M yirmi dört. M yirmi dört nerede ya? Şu dumanın arkasındaysa kızarım ama yani. Heh. Ne oldu oğlum? İki bir baktık kaçtın hemen. Var ya, fırsatçı forvet gibi geziyor lavuk orada ya. Ay şunu da makine tüfeksizliğe çok ayar oluyorum ya. Komutan silahçı. Aha. Bu abi ne? Ya şu oyunun fizik motoruna ben çok kızmaya başladım şu aralar. Makine tüfek de yok. Bu adam nereden yiyor? Sağdan mağdan vuruyorlar bunu.
Öldük biz de ya. Adamı göremiyoruz ya. Gördük adamı. Da biraz geç olmadım ya. Ah, örümcek konumlarını alırsak böyle oluyor. Lavuk çok ince yerden kesiyormuş. Vallahi göremedim. Ee, şöyle bir İngiliz ağacını da sonunda anlatayım. De, e, kasmanıza değecek ne var diye. Abi İngiltere'de keyifli birkaç araç var. Ne diyeyim, Concept üç bunlardan biri. Şu Sarge M K dört keyiflidir. Severiz. Cromwell. Bunlar güzel tank. Tamam, hızlı ve delen tanklardan biri bunlar. Ondan sonra şu Ratel doksan, Ratel yirmi, bu ikisini oynayabilirsiniz. Ratel yirmide zaten füze var abi. Milan füzesini atıyor. Milan füzesini şeyden bilirsiniz. E, Marder bir ağlarına. Sonra bu F V dört bin beş güzel abi. Tamam, M yüz dokuzda falan uğraşmayın. G altı ondan daha iyi. Tortoise belki Conway keyiflidir. Conway bunun e, biraz daha iyi versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Daha düşük kalibre ama daha hızlı doldurma işi. Yani kırk saniyede mermi atıyorsunuz, bunda biraz problem. Sonra Falcon. Buradan Conqueror. Conqueror güzel tanktır. Tamam, Conqueror, Falcon. Bu ikisi bu bir yer için güzel. Burada Za çok güzel. Za'la e, nuke rush atabilirsiniz. Çok flank atmayı iyi biliyorsanız. Yani Za çok güzel bir araç. Bir ara videosu gelecek. E, ondan sonra bu saatten sonra bu Za'dan sonra ben burada çok bir şey önermiyorum abi. Gerçekten çok şu çifteyinler fena değil. Onun dışında çok bir dalga yok. Yani çifteyinle Challenger'lar aynı doktrine sahip. Gövde zayıf, kuleler sağlam şeklinde oynayabilirsiniz. Çok fazla bir şey tavsiye etmiyorum. Bişma'da soracak, soracak olanlar olursa Bişma çoğu top tier aracından daha iyi çünkü T doksan şasili bir tank oynuyorsunuz. Bu çok yavaş ve delinmiyor. Ee, onun dışında çok bir avantajı yok size. Şu mermiyle birazcık daha tehditkar olabiliyorsunuz yüz metre içerisinde. Onun dışında dediğim gibi çok bir dalgası yok bu tankın. En keyiflisi Concept üç, sonra Firefly, sonra Avenger. E, beş üçteki tankı da fena değil şu e, Challenger'lar. Challenger de fena bir tank değil. Bosworth'lar falan güzel, anti-air'ları güzeldir İngiliz'in genel hatlarıyla. Öyle yani benim bugün anlatacaklarım bu kadar da İngiliz'le ilgili. E, çok tavsiye ettiğim bir araç değil. İki elin parmağını geçecek kadar iyi tank yok burada. iki üç ülke bitirdiyseniz İngiliz kasmak istiyorum abi diyorsanız o zaman kasabilirsin, ona ben bir şey diyemem ama. Yani bu diğer ülkeler kadar iyi bir ülke değil kendisi. İtalya'dan sonra en kötüsü olabilir. Tamam mı canlar? Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.